Murat oynadı Eren'e. Mehmet'ten Sinan'a. Sinan aldı Mehmet. Mehmet'ten bir şut. İsabetsiz, kötü bir şut. Engin oynadı Muhammed'e. Muhammed'den Gürkan'a. Gürkan'dan Mehmet'e. Tekrar aldı Gürkan. En geride Nuri. Oynadı kalecisine Yavuz. Yavuz'dan uzun bir top. Araya giren Sinan. Sinan uzaklaştırıyor. Top Kaan'da kalıyor. Kaan. Burak bindirdi. Burak. Burak vurdu. Dışarıda. Nuri. Ters top. Kaleci Murat Han'da kalıyor. Mehmet güzel sıyrıldı. Oynadı Eren. Eren'den Burak'a. Burak terse Sinan. Sinan oynuyor içeri. Çift vuruş kullanacak Eci Milan takımı. Topun başında Burak. Düzeltiyorum. Endrek serbest vuruşu kullanacak Eci Milan. Burak. Kaan'a, Kaan vuruyor Furkan. Eren dışarıya. Furkan yüzde yüzlük gol şansını yüzde yüzlük gol şansını kurtardı takımı adına. Engin. Nuri. Nuri'den Engin. Engin Gürkan oynadı. Araya giren Eren. Top kaldı. Tekrar Eren. Oynadı Sinan'a. Sinan'dan Mehmet'e. Hakem devam dedi Mehmet. Kaan. Kaan vuruyor dışarıya. Eci Milan yüzde yüzlük gol şansını kaçırıyor Kaan Tiryaki ile.
Engin oynadı Mehmet'le. Mehmet Muhammed'e. Muhammed. Muhammed. Harika hareketler. Gürkan. Gürkan oynadı Mehmet'e. Mehmet döndü Muhammed'e. Muhammed Engin'e. Engin tekrar Muhammed. Engin. Muhammed. Muhammed oynadı Furkan, araya giren Yakup. Top Eren'de kaldı. Eren ileri düşündü. Engin. Oynadı Gürkan'a. Gürkan. Gürkan'dan harika bir çalım. Top dışarı. Mehmet vuruyor dışarı. Topu alan Burak. Burak Eren'e uzun bir top. Kaan. Kaan kurtaramadı. Engin vurdu ileri Furkan. Furkan. Yakup. Mükemmel müdahale. Gürkan taç, tacı kullanacak. Oynadı Muhammed'e. Muhammed Mehmet'e derken Burak girdi araya. Kaan. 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 Burak oynadı. Burak vuruyor dışarıya. Hakem korner diyor. Kaan oynadı Mehmet'e. Mehmet vuruyor dışarıya. Uzun bir top Furkan'a. Furkan. Furkan topu oyunda tuttu. Rakibine çarptırmak istedi. Başaramadı. Mehmet, Eren. Eren araya girdi Muhammed. Engin. Engin oynadı Gürkan'a. Gürkan'dan Mehmet'e. Muhammed. Muhammed araya girdi. Topu kazandırdı Engin'e. Engin kaybediyor. Kaan. Oynadı Sinan'a. Sinan'dan Burak'a. Burak. Burak'tan Mehmet'e. Kaan. Araya giren Gürkan oynadı Muhammed'e. Araya giren Yakup. Yakup oynadı Burak'a. Burak. Burak. Engin. Gürkan'a bir top düşüncesi, araya giren Sinan. Mehmet. Faul. Furkan faul yapan isim. Yerde kalan isim Burak.
Eci Milan hızlı kullandı. Yakup'tan Sinan'a. Sinan. Taç.